Selamünaleyküm dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün basit bir anlatım yapacağım. Kendi imkanlarımızla nasıl sera kurarız? Hobi bahçemizde nasıl domates, biber veyahut da başka amaca hizmet edecekse sera nasıl kurulur? Bunu basit bir şekilde anlatmak istedim sevgili dostlarım. Kendim sera işinde çalışmış birisiyim. Bunun adı tünel sera. Siz de kendi imkanlarınızla sadece bir matkap kullanarak tünel sera yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün size bunun anlatımını yapacağım. Öncelikle şöyle göstereyim, ben burada sebze meyve yetiştirmek için sera kurulumu yapmadım. Yani bu bildiğiniz sera. Fakat ben burada küçükbaş hayvan bakıyorum yazın. Yan taraflarına da paletler koydum. Koyunlar daha hava alsın diye. Arka tarafı açık bıraktım. Şöyle. Bu da ön taraf. Burası bayağı geniş arkadaşlar yani. Küçük değil, bayağı geniş. Arkadaşlar bu sera kurulumunda önceden lazım olan 3 önemli malzememiz bunlar. T bağlantı. Bunu siz büyük ihtimal bulamayacaksınız. Çünkü sera profesyonel sera yapanlar kullanıyor bu T malzemeyi. Bunun yerine siz 8'lik inşaat demiri olabilir. Gene sanayi varsa bölgenizde bakabilirsiniz. Plastik T malzeme. Bu yoksa 8'lik inşaat demiri arkadaşlar. Zaten açıklama kısmında ben malzemelerin hepsini yazacağım tek tek. Bu olmazsa olmaz. Plastik klips. İnternette bunu siparişini verebilirsiniz. İnternette var. Plastik klips. Bu da plastik C. Yani kesin olmazsa olmaz değil ama bu malzemede olursa bence çok güzel olur. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Sera üzerinde bunu nerede kullanacağız? Hemen bunu göstereyim size hızlı hızlı. Şu naylonu tutan plastikleri görüyor musunuz? Buradan sona doğru gidiyor. Bu plastikler arkadaşlar naylonu brandayı tutmaya yarıyor. Yani bunu nasıl yapıyoruz? Bunun altında da T malzememiz var. Burada profillere çaktığım. Sistem şu şekilde arkadaşlar, çok basit. Bu T malzemeyi profillere sabitliyoruz.
Naylonu üste çekiyoruz. Plastik klipsimizi şu şekilde bu kanala oturuyor. Bunu tokmak vasıtasıyla veya çekiç gibi tahta bir şeyle olabilir. Çakıyoruz arkadaşlar. Bu naylonu sabit tutuyor arkadaşlar. Rüzgar da çıksa, fırtına da kopsa bu seraya bir şey olmaz. İple bağlayanlar var. İple bağlarsanız uçabilir. Gelelim plastik C ne işe yarıyor? Plastik C'de bakın arkadaşlar, şurada kullanmışım. Şurada naylonu, brandayı profile tutturmaya yarıyor arkadaşlar. Yandan. Bunun görevi de o. Basit anlatımını gerçekleştireyim. 2 dakikada mantığını söyleyeyim. Her bir profil birer tane çakılmış kazığa bağlı. Şu an benim paletlerden gözükmüyor. Mesela şurada bir kazık var. Şurada bir kazık var. Şurada bir kazık var. 32'lik kazık, 25'lik profil, kıvrılmış profil. Bir kazıktan diğer kazığa boşluk 4 metre. 4 metre arkadaşlar. Profil 6 metre boyunda kıvrılmış. 32'lik kazıklarımızı çakıyoruz. 2,5 veya 3 metre aralıklarla çakıyoruz. 6 tane çaktım. Mesela 6 tane hemen onların karşısına çaktım. Kıvrılmış profili kazıkların içine soktum. Daha küçük olduğu için kıvrılmış profil kazığın içine girecek arkadaşlar. Ondan sonra matkapla vidamızı atıyoruz üstüne. Tepeden geçen bir tane bağlantı borum var. Bunu siz tepeye ister telle bağlayın, ister kaynatın. Bu işlemi yapıyoruz. Yanlardan gelip 8'lik inşaat demirini ister telle bağlayın, ister kaynatın. Aynı şekilde bu tarafa da 8'lik inşaat demirini kaynatıyoruz. Daha sonra naylonumuzu açıp 8'lik inşaat demirine klipslerimizi çakıyoruz. Naylonu sabitliyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. Bu taraftan elimizle gerdirirken 8'lik inşaat demirine klipslerimizi, naylonumuzu gerdirilmiş pozisyonda çakıyoruz arkadaşlar. Bu basit bir anlatım. Şimdi ben bunun detayına girip anlatacağım.
Kısa bir şekilde çizim yaptım buraya. Daha aşamaları anlatmak için, basit bir şekilde anlamanız için. Kazıklarımızı çakıyoruz. 32'lik kazıklarımızı arkadaşlar. Artık ne kadar kazık kullanırsanız o sizin tercihinize kalmış. Ne kadar uzunlukta yapacaksanız. Şu ara arkadaşlar 4 metre.
Diğer şu arada 3 metreye kadar şurada boşluk bırakabilirsiniz kazıklar arasında. Benim tercihim 2-2,5 metre arası. 3 metreye kadar boşluk verebilirsiniz. Kazıkların karşılığı 4 metre. Yan yana olan kazıkların boşluğu da 3 metre olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Profil 6 metre arkadaşlar. Kıvrılmış profilimiz. Kıvırma makinesi bulabilirseniz orada kıvırabilirsiniz. Yoksa elinizle çatal bir ağaca sıkıştırıp yavaş yavaş kıvırmak suretiyle açı verebilirsiniz. Zaten arkadaşlar o kadar yamuk kıvırmanız da önemli değil. Çünkü şu 4 metre aralıklı kazıklara soktuğunuz zaman bu 6 metre elinizle bile kıvırdığınız profili, bunlar hemen hemen aynı açıya gelecek arkadaşlar. Siz yamuk kıvırsanız da aynı açıyı alacak. Şimdi şu kazıklar 32'lik borudan, 32'lik borudan, şu kıvrılan boruda 25'lik borudan arkadaşlar. 25'lik, 32'lik daha kalın yani kazık olarak çakacağımız. Kazıklarımızı çaktıktan sonra karşılıklı bir şekilde profillerimizi geçiriyoruz. Kıvırdığımız profilleri. Ondan sonraki aşama arkadaşlar üstteki boru bağlantısı. Boru olur, başka bir şey olur. Yani şu ortaya bir bağlantı atın arkadaşlar. Yani şu seranın ayaklarını birbirine bağlantı olsun diye. Şu ortadan, tam tepeden bir bağlantı atacaksınız. İstediğiniz şekilde ister telle bağlayın, ister kaynak yapın. Nasıl bir bağlantı atarsanız atın. Yan tarafa geliyoruz. Ondan sonraki aşama arkadaşlar T demirini monteliyoruz. T demiri bulamazsınız. İnşaat demirini buradan buraya bağlantı şeklinde. İster kaynak atın, ister telle bağlayın. Nasıl yaparsanız sizin kararınız. Bağlıyoruz. 8'lik inşaat demirinde iki tarafa bağlantı yaptıktan sonra arkadaşlar branda veya naylonumuzu seranın tepesine açıyoruz. Rüzgar olmayan bir zamanda. Sol tarafı plastik klipsleri çakarak 8'lik inşaat demirine naylonu sabitleyerek plastik klips vasıtasıyla sağ tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Buradan naylonu gerdirir pozisyonunda sabitleye sabitleye bu baştan veyahut da bu baştan sabitleye sabitleye plastik klipslerimize çaka çaka naylonu gerdire gerdire sabitliyoruz arkadaşlar. Seramızın naylonumuzu çekmiş oluyoruz. En son aşama buradaki işte C'ler. Şuralarında 8'lik inşaat demiri kullanamayacağımız için şu ön ve arka kısım, oval olan kısım. Buradan rüzgar kaldırma olasılığına karşılık buradan C'lerle borularımıza sabitliyoruz arkadaşlar. Zaten videoda da bunu anlatacağım görsel bir şekilde. Bu sadece krokiydi.
4 metre boşluk arkadaşlar, en önemlisi 4 metre boşluk 6 metre profile veyahut da profili 8 metre yapıp da aradaki 4 metre mesafeyi 6 metreye çıkarabilirsiniz. Ama profili kıvırdığınız profil 8 metre olması gerekiyor. Veyahut da 10 metre profil yaptığınız zaman bunu 8 metre, her zaman 2 metre düşüyor olacak. Şu boşluk 3, 2, 2,5 nasıl ayarlarsanız 4 metre de yapabilirsiniz ama ben tavsiye etmem yani 3 metre bayağı bir geniş. Bu kadar arkadaşlar. Çizimi basit bir şekilde anlattım. Öncelikle arkadaşlar burada şu görmüş olduğumuz kazıklar. Ben 1,5 metre kazık kullandım. Yarım metre toprağın altına girdi kazıklar. 32'lik arkadaşlar. Ben bu malzemeleri hepsini tek tek yazacağım size. Anlatırken de söylüyorum. 32'lik profil 1,5 metre. Yarım metresini toprağa gömüyoruz. Bunlar kazık vazifesi görüyor arkadaşlar. Bakın benim burada aradaki boşluklarım 2,5 metre. 2,5 metre arayla bu kazıkları tek tek çakıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar buradan karşıya geçiyoruz. Burada da aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu kazıklar birbirini karşılayacak, karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra kazıklarımızı çaktık. Bakın ben şimdi bu sera kurulu, o yüzden gösteremiyorum. Kazıklarımızı çaktık arkadaşlar. Kaç tane kazığımız oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da karşısına çaktık 12. Birbirini karşılayacak şekilde. 25'lik profil. 25'lik profil. 6 metre boyunda. Görüyorsunuz. Şu ortadan giden. Bu 25'lik. Çaktığımız kazık 32'lik. Bu 25'lik profil arkadaşlar çaktığımız 32'lik kazığın içine giriyor. Bakın içine giriyor. Şimdi kıvıttırma makinesiyle kıvıttırdım ben bunları. Tanıdığım olduğu için. Siz bunları imkanınız yoktur. 6 metrelik profili 25'lik. Kıvıttırma makinesi olmadığı takdirde bir yerde mesela bir ağacın arasına sokarak kendiniz elinizle bükerek yavaş yavaş bu şekilde yamultma işlemini yapabilirsiniz. Bakın açının bir önemi yok. Siz profili yamulttuktan sonra
Bu kazıkların arasına 25'lik profili soktuğunuz zaman o zaten kendisi bir açı alacak. Hemen hemen aynı hizayı alacak. Şuraları vida atıyoruz arkadaşlar her birine. Bunu niye atıyoruz? Bu 25'lik profil 32'lik profilin kazığın içine girdiği zaman aşağı çökmesin diye. Yani şuraya geldiği zaman bu vidanın içeride kalan kısmına takılıyor, daha fazla aşağı inmiyor. Karşı tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Karşı tarafa da bu şekilde akıllı vida atıyoruz. 3 parmak falan. Hemen hemen aynı ölçü. Karşıya sokuyoruz arkadaşlar. Bu kazıkla o kazığa 25'liği sokup bağlantımızı yapmış oluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kubbemizi yaptık. 25'liklerimizi taktık. Kazıklara geçirip. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kubbemizi yaptık. 25'likleri kazıklarımıza geçirdik. Bundan sonraki işlem ne? Bundan sonraki işlem tepedeki bağlantımız. Bakın. Size şimdi tepedeki bağlantıyı nasıl yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar ben buraya işte sanayiden kelepçe aldım. Kelepçenin üstüne şöyle bir boru kaynattım 32'lik 25'lik içinden girsin diye. Fakat siz bununla uğraşmanıza gerek yok. Kaynak varsa kaynak makinesiyle bunu direkt şu boruyu seranızın uzunluğu kadar tepeden bağlantı olarak kaynatabilirsiniz. Veya telle bağlayabilirsiniz sağlam olacak şekilde. Yan tarafa geldim. Buraya T bağlantı kullanmıyorum. Videonun başında dediğim gibi. Yani ben kullandım, siz bulamazsınız büyük ihtimal. Bunun yerine 8'lik inşaat demiri arkadaşlar. 8'lik inşaat demirini buradan yandan bağlantı olarak kaynatıyoruz veyahut da tel ile bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın telle 8'lik inşaat demirini sona kadar bağlantı şeklinde bağladınız. Bir tane bu tarafa bağladınız, sol tarafa. Geldik sağ tarafa. Sağ tarafa 8'lik inşaat demirini bağladınız. Bağladıktan sonra naylonumuzu açıyoruz. Bakın naylonu açıyoruz arkadaşlar. Üstüne atıyoruz. İlk başta boş pozisyonda üstüne atıyoruz. Naylon boşta. Rüzgarsız havada yapın bunu. Naylon boşta. 8'lik inşaat demirine plastik klipslerimizi naylonu sabitleyecek şekilde tokmak vazifesiyle baştan çaka çaka gidiyoruz arkadaşlar. Naylonu 8'lik inşaat demirin üzerine sabitliyoruz. Çaka çaka gidiyoruz. Şimdi bu tarafı sabitledik.
Sol tarafı sabitledik naylonumuzu. Gergin değil, bakın hala boşta. Rüzgarsız havada yapıyoruz bunu. Sağ tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa geçtik. Bakın benim burada şu an çakılı. Gerdirip çaktım. Sağ tarafa geçtikten sonra yanınızda tabii birisi olması lazım. Buradan ucundan naylonu tutup aşağı doğru gerdirip bir kişi gerdirirken diğer bir kişi de buradan gerdirilen kısımda plastikleri çaka çaka ilerliyor. Gerdirme işlemini yaparak plastik klipslerimizi çaka çaka gidiyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde bakın. Sizin naylonunuz da böyle olacak. Gergin bir şekilde seramızın naylonunu çekmiş oluyoruz. Şimdi plastik C'ler. Bakın plastik C'leri ben buraya. Şimdi buralarda profil olmadığı için yani 8'lik inşaat demirini buralarda kullanamadığımız için rüzgar buradan alıp kaldırma yapabilir diye bu plastik C'leri bakın çıkartayım şuradan bir tanesini. Bunlar girdi mi zor çıkar. Bakın çıkardım. Bu plastik C'leri şu anda bunlar C'ler olmasa şu an bu naylon böyle oynar. Bunları böyle sabitliyoruz arkadaşlar. Taktım. Bu başa ve arka tarafa bu işlemi yapıyoruz. Sabitleme işlemini C'lerle.